Satın alması kolay ama kötü bir uyu var. Bir şeyden, birinden kaçıyor. Ondan kaçmak için her şeyi yapar. Satın alsan bir gün seni bile satar. Yok, Yok lan. Ya. Yok. Hiçbir şey değişmedi. Aynı insanlarız. Bak ben hiçbir yere gitmedim. Merhaba kanka. Ve diğeri. Ramiz dayının has adamı. Öğrencisi. Kim olduğunu kimsenin bilmediği adam. Ömer. Olmaz lan öyle şey. Olur mu lan öyle şey? Hadi be. Ne oluyor be? Biraz seninle başmışa kalalım. Hasret giderelim dedim. Manyak mısın ya? Saçmalama lan. Rahat bırak beni. Tamam. Nasıl giderim Cengiz? Sen benim kan kardeşimsin. Yeter oğlum! Neredesin lan? Gitti mi? Senle küçük bir oyun oynayalım. Sen sor, ben söyleyeyim. Bana Ömer'i sor. Kardeşim. Defol git ya, defol! Sor! Kimsenin bilemeyeceği bir şey sor. Bir, bir gün kapıştık Ömer'le, Ömer bir yumruk attı bana. Niyeydi? Ben sana hiç vurmadım Cengiz. Ben sana elimi hiç kaldırmadım. Sor. İlk gittiğimiz sinemayı sor. Nereden bileyim ben ya, nereden bileyim, hatırlamıyorum. Ben hatırlıyorum. Yaz. Açık hava sineması. Sen korkudan gözlerini kapattın, bana ne oluyor diye soruyordun. Ee, Ömer anlatmış sana. Nereden, nereden tanıyorsun? Nereden? Sor, kimseye anlatmayacağı bir şeyi sor. Ömer'in bu hayatta yaptığı en kötü şey ne? Ha, kimseye söylememiştir onu. Ha? En kötü ne yaptı Ömer? Ha? Ha? Ortaokulda Selim vardı. Selim'in bir kol saati vardı. Çok güzeldi, çok pahalıydı. Sana söyledim. Sen de ertesi gün saati sıranın altından bana uzattın. Senin için kardeşim dedim. Sen ne yaptın? Ömer ne yaptı? Tuttum. Kimseye vermedim. Çaldım saat. Sonra ne oldu o saate? Saati Berk'e verdik. Mr. No serisi vardı. Birden doksana. Onları aldık. Bir günde okuduk hepsini Ne diyorum ya ben Sormaya devam et Akşamları tamirhaneye sandviç getirmeni sor Benim odada sana ayırdığımız çekmeceyi sor Nereden biliyorsun Nasıl büyüdüğümüzü sor Birimize bir şey olsa öbürünün nasıl koştuğunu sor Nasıl kan kardeş olduğumuzu sor Bir gün vazodan para çalmıştım Babamı sana bağırışını sor Git dediğini sor Olamazsın sen benim ne yaptığımı sor. Sor! Karaya girdin, gitmeyecek dedin. O aileden dedin. O, o bizim ailemizin yaramaz çocuğu dedin. Ama biz dedin. O benim kanım dedin. O giderse... Ben de giderim dedi. Bizim kanka. Hadi be. Sen ölmedin mi? Sen geri mi döndün kanka? Bizimiz. <laughs> Sırf onun Ben de Ben de mi oğlum? Beni öldürdün lan. Her şeyimi paylaştık sen. Herkesten korudum seni. Herkesten. Bentim oğlum. Niye ben? <laughs> Canlı şimdi? Arkadaşımsın diye. Ne bok yersem yine arkadaşım kaldın diye. Beni ailene aldın lan. Neyin varsa verdin. Bir yaka siltmedin, etmedin beni. İşte sen sen olsun ya. Öyle zorlanmadan, hiç uğraşmadan dünyanın en kolay şeyi gibi. İyi olduğun için kanka benim nasıl bir adam olduğumu bana anlattığın için yaptım. Her dakika, her an benim kim olamayacağımı bana gösterdiğin için yaptım. Senin gibi olamayacağımı bana söylediğin için. Nasıl boktan biri olduğumu ben sana bakarak öğrendim Ömer. İşte bu yüzden kanka. Nasıl nefret ediyorum bir